Bir yol haritasını e, içerisine gireceğini ortaya e, koyacağız. Bugün o gün yapılan toplantıda e, sendikacı arkadaşlarımızın ifade ettiği hususlar üzerinde notlarımızı almıştık zaten. E, biraz sonra biraz daha değerlendirme <coughs> yapma imkanı bulacağız. Ve bunun akabinde de dediğim gibi yarın yapacağımız e, hükümet ortaklarımızla, hükümete destek veren milletvekilleriyle yapacağımız toplantı akibesinde de nasıl bir yol yürüyeceğini iktidar kanadının ortaya koyacağız. E, davetimize icabet edip geldiğiniz için bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Bakan. Şimdi e, öncelikle basının bu kadar önem verdiği birçok toplantı gördüm ama bugün biraz daha fazla ilgi olduğunu gördüm. Bu aslında ne anladım bundan onu söyleyeyim ve geçeyim biraz toparlayıcı bir şey söyleyeyim. Belli ki e, toplumun bütünü bugün bu odadan çıkarken bir şey bekler anlamında gördüm ben bunu. Ve umarım bu salondan çıkarken elbette ki hükümetiniz biraz önce söylediğiniz onay vermesi gerekecek belirli konulara ama umarım ki e, halkımızın refahı ve mutluluğu, daha refah, daha mutlu, daha sağlıklı yaşayabilmeleri için hep beraber e, daha güzel bir noktaya geliriz bugün. Basında zannederim böyle bir sonuç bekler, öyle anladım. Şimdi Sayın Bakan, e, biliyorsunuz bir on on beş gün önceden hükümetin iki yasayla ilgili bir iradesi oldu. Toplu sözleşme, yani bir özetlemek isterim konu neydi, ben ne için buradayım bugün? E, ben de bir özetlemek isterim. İki yasayla ilgili, bir toplu sözleşme grev ve referandum yasasıyla ilgili, bir daha hayat pahalılığı yasasıyla ilgili iki yasa önerisi verildi. Bizim tabii üçüncü konumuz da vardı ama onu biz Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Ee, üçüncü kez grev yasayla ilgili yasa biliyorsunuz iki defadan fazla hak vermez. Yasa gücünde kararname çıkarılarak üç kez ertelendi grevimiz Ercan'da. Dolayısıyla onu öğrendik ki hükümet o yasa tasarısını, daha doğrusu yasa gücündeki kararnameyi geri çekti. Dolayısıyla mahkemede düştü. O konuda sırf yani basına da bilgi aktarmak için söylüyorum. Yani o konu otomatik çözüldü. Zaten Ocak'tan itibaren farklı bir pozisyon doğdu. Şimdi ikinci konuda da toplu sözleşme grev ve referandum yasasında takip ediyoruz yani sizi. Ee, geçen gün mecliste toplu sözleşme grev ve referandum yasa tasarısı geri çekildiğini e, hükümet orada açıkladı. Ben izledim.
Bu da tamam. Önümüzde kaldı şimdi bir hayat pahalılığı yasa tasarısı meselesi. Şimdi bu konuda aslında siz bunu net olarak söylemeseniz de usulde böyledir herhalde, siz de bilirsiniz ki. Doğrudur. Geçen hafta yaptığımız toplantıda biz sendikalarla görüşeceğiz. Bir noktaya gelirik ya da gelmek neyse ona göre götüreceğiz e, komite dendi. Bugün de çağırdınız bizi. Teşekkür ederiz. Bizim derdimiz, zannederim sizin derdiniz de aynıdır aslında. Yani bizim üyelerimiz sizin de üyeleriniz ve halkımızın parçasıdır. Dolayısıyla e, yıllardır uygulanan bir sistemi şimdi e, farklı bir uygulamayla ona müdahale edip çalışanların, emeklilerin, özellikle asgari ücretlilerin de etkileneceği biçimde farklı bir yönteme getirip e, maaşlarından veya alım gücünü geri çekme gibi bir meseleyi e, biz kabul edemeyiz. Mümkün değil. Ha, şimdi iki cümleyle çok uzatmak istemem. Ama iki cümleyle şunu söyleyeyim. Yani şimdi ülkede ekonomik sıkıntı vardır ve e, tasarruf yapmamız lazım. He, bütün insanlar halkımızla beraber tasarruf yapacaksak biz varız. Ama nasıl? Başlayacak Cumhurbaşkanı. Ne kadar tasarruf yaptı bütçesinde, harcamalarında? Gelecek başbakana, bakanlara, vekillere, müdürlere, sermayeye verilen teşviklere, istihdam edilen üç ayın içinde istihdam edilen iki yüz elli kişide harcamalarına, sermayeye verdiğimiz devlet katkılarına, hep bunlara gelecek. Ondan sonra sıra işçiye, çalışana, emekliye geldiğinde onlara konuşuruz. Kısacası e, özetlemek e, gerekirse bizim sendikalar olarak buradaki tavrımız netti. Biz bu iki yasayı geri çekilmesini istedik. Ama siz diyorsanız ki tamam ya zaten biz askıya aldık, şu anda görüşelim. Ki ben derim ben.
Askıya aldık demedim.
Evet. Yani ben öyle anladım. Yani görüşelim de sonra devam edelim dediğimde askıya ben öyle anladım. Fark etmez yani. Alındı almadı. Biz de eylemlerimizi askıya aldık. Bizim derdimiz birinden kavga etmek, ülkede huzursuzluk, kıyamet kopartmak değildir Sayın Bakanım. Bizim derdimiz ülkedeki insanımızın, çalışanın, emeklinin, asgari ücretlinin alım gücünü korumak ve geliştirmektir. Bizim derdimiz de aynıdır tahmin ederim. Dolayısıyla e, umut ederim ki bugün bir sonuca varırız ve herkes huzur içerisinde işine gücüne bakar, kendi işlerini yapar ve inşallah gelen yıl ülkede kalkınma payı yirmi bin elli bin dolarlara çıkar da yalnız hayat pahalılığı değil, üstüne kalkınma payından da pasta payından da eskiden bir zaman vardı. Ücret artışı da verilir. Çünkü hayat pahalılığına verilen artışlar ücret artışı değil, alım gücünü yerine koymadır. Bu vesileyle umut ederim ki toplantımız sağlıklı geçer ve e, Kısa bir süre sonra da herkes işine gücüne bakar. Bu sorun ortadan kalkmış olur. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Sayın Bakanım, çok kısa bir soru alalım izniniz olursa. Sayın Bakanım, Aslan Başkan diyor ki bizim derdimiz kavga etmek değil ama ben bir tüyo vereyim.
Tabii ki buyurun.
Sendikalar bir saatlik Kıbrıs binasında toplanıyorlar efendim. Çıkışta sorduk, dedik ki efendim <laughs> estağfurullah.
Dövmeye mi geliyorlar?
Efendim dedik, ne yapacaksınız dedi.
Bu da işin esprisi.
Evet, işin esprisi. Ne yapacaksınız dedi. Mavi Başkan dedi ki toplantı bittikten bir dakika sonra tavrımız ortaya çıkacak dedi de. Güven Başkan dedi ki biz de e, grevlere askıya aldık. İki gecede de o grevler tekrar faaliyet gösterebilir dedi. Siz de piyasada olaya en vakıf insansınız. Sizce biz iki gece, üç gece olumlu bir hava mı yaşarız yoksa e, sendika başkanları söyledikleri
Yani deneyimli bir gazeteci olmanın verdiği şeyle çok tehlikeli bir soru sordum günün sonunda. Ya şunu söyleyeyim. Tabii ki bizim de hükümet olarak ve devlet olarak en büyük derdimiz sürdürülebilir bir şekilde halkımızın refah ve mutluluğunu sağlamak. Ama sürdürülebilirlik olasılıkları çerçevesi içerisinde sonsuz kaynaklara sahip değiliz. Bu vesile ile giden yol günün sonunda ülkeyi düze çıkaracak, refaha çıkaracak yol olmalıdır. Elbette ki sendikalarımızın bu konuda bizimle aynı hassasiyeti paylaşırken aynı zamanda sendikacı olmalarının verdiği o ruh haliyle, ki dönemin zamanında ben de sendikacılıkta yaptım, üyelerinin haklarının maksimum derecede korunması isteği işin doğalında olandır. Peki ortak bir noktaya ulaşılabilir mi, ulaşılamaz mı sorusunun cevabı ortaklaşmaya gelecek bir yol çıkacak mı, çıkmayacak mı noktasından geçer. Ee, tabii şimdi biraz sonra biz kendi aramızda bu konuyu konuşacağız. Eğer ortaklaşmaya çıkacak olan bir yol pusula olabilirse bu değerlendirecektir. Ama ortaklaşma demek bir tarafın her şeyi bırakarak karşı tarafın isteklerinin tümüne kabul demesi anlamına da gelmez bu vesileyle. O yüzden bunları konuşacağız. Ee, Sayın Bıçaklı biraz önce şunu da ifade etti. Yani böyle toplantılar görülmedi diye. Yani biz gördük, onu kendi de görmüştür ve unutmuştur. Yani bundan çok daha sert olan toplantılarda gördük. Siyasi hayatımızın içinde de gördük. Siyasi hayatımızın içinde olmadığımız günlerde de e, gördük günün sonunda. Elbette ki isteğimiz Mümkün olabilecek en iyi noktaya ulaşmaktır. Onun da şartlarını oluşturabilir miyiz diye bugün sendikalarımızı ben bir kez daha dinleyeceğim. Ve tabii ki yarın da bunu kendi aramızda iktidar vekilleri olarak değerlendireceğiz. Sonra gerekirse bir toplantıya, tabii böyle kalabalık olmasına da gerek yok, seçecekleri temsilcilerle bir toplantı daha yaparız. Ondan sonra da bir noktaya gelinirse gelinir. Gelinemezse tabii ki demokratik hakları kullanmak bu ülkede yaşayan her vatandaşın hakkıdır. O demokratik hakları kullanma e, konusunda da her vatandaş nasıl kullanabiliyorsa hepimiz de kullanabilme hakkına sahibiz. Ama dediğim gibi yani bu zor süreçten e, geçerken elbette ki bütün arzumuz, isteğimiz ülkemizi korumak ve ülkemizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sağlam ayaklar üzerinde sürdürülebilirliğini sağlamaktır. Bizim tek gayemiz vardır, tek hedefimiz de budur.
Sayın Bakanım, son bir sorum efendim. Şimdi sendika başkanları bir özellikle uyarıyor. Güven Başkan, eğer grevler ertelenirse e, sivil itaatsizliğe gideriz. Yani bu tehlikeli bir şey midir acaba, hani yaptırım olur musunuz? Gözümüzü kararttık dedi efendim.
Öyle mi dedin? Öyle mi? Bu ülke hukuk devletidir. Yasaların ve hukukun gerektirdiği her koşula her bir vatandaş uymakla mükelleftir. Ben Güven Bey'i şimdi tanımıyorum, yıllardır tanıyorum. O da yasaların ve hukukun dışında bir davranış içinde bulunacağına inanmıyorum.
Teşekkür ederim.
Bulunursa cezasının bedelini öder.
<laughs> Aynen öyle.
Öderik yani. Sorun yok.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ve